Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı ayrıntılı olarak yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada vefat eden yakınları görmenin anlamı nedir? O kişinin sizden bir şeyler beklediğine işaret eder. Özellikle hayır duası talep ettiğini, onun adına iyilik yapılması gerektiğini gösterir. Eğer rüyada görülen akraba erkekse, bu kişinin size iş ve yaşam konusunda yol göstereceği birinin varlığına, önemli kararlar alırken sağduyulu hareket edersek sıkıntılardan kurtulabileceğimize işaret eder. Ölmüş akrabanızı sıkıntıda görmek, o kişinin evlatlarından yeterli hayır görmediğini ve geride bıraktığı işlerin, ilişkilerin tamamlanmadığını gösterir. Bu durumda, dua etmek, onun adına iyilikte bulunmak ve ruhunun huzura ermesi için çaba göstermek gerektiği vurgulanır. Eğer ölmüş akraba huzurlu ve mutlu bir şekilde görülürse, o kişinin ahiret hayatında da huzurlu olduğu, dünyada iyilik gördüğü ve rüyada görülen kişiye de hayır duaları ettiği anlamına gelir. Rüyada ölmüş akrabayı dirilmiş görmek, genellikle haneye mutluluk ve bereket getirecek bir gelişmenin yaşanacağına işaret eder. Bu rüya, uzun zamandır beklenen birinin geri dönmesi ya da bir eksikliğin tamamlanması anlamına gelir. Özellikle, hasret duyulan bir kişiyle tekrar bir araya gelmek ve bu kişiyle güzel, bereketli günler geçirmek anlamına gelir. Anne tarafından vefat etmiş bir akrabanın dirildiğini görmek, kişinin annesinden büyük bir miras alacağına ve bu mirasla ilgili önemli gelişmelerin yaşanacağına işaret eder. Baba tarafından vefat etmiş bir akrabanın dirildiğini görmek ise, kişinin maddi açıdan yapılacak yardımların ileride büyük fırsatlara dönüşeceğini gösterir. Bu rüya, aile tarafından sürekli destekleneceği ve bu destekle her türlü zorluktan başarıyla çıkılacağına delalet eder. Anne tarafından vefat etmiş bir akrabanın dirildiğini görmek, kişinin annesinden büyük bir miras alacağına ve bu mirasla ilgili önemli gelişmelerin yaşanacağına işaret eder. Baba tarafından vefat etmiş bir akrabanın dirildiğini görmek ise, kişinin maddi açıdan yapılacak yardımların ileride büyük fırsatlara dönüşeceğini gösterir. Bu rüya, aile tarafından sürekli destekleneceği ve bu destekle her türlü zorluktan başarıyla çıkılacağına delalet eder. Rüyada ölmüş babayı görmek, rüya sahibinin babasından aldığı miras olan değerleri ve öğretileri hayatında çok iyi bir şekilde uyguladığına işaret eder. Bu rüya, kişinin babasının öğütlerini ve yol göstericiliğini hayatına katmayı sürdürdüğünü ve bu sayede başarılı bir yaşam sürdüğünü gösterir. Aynı zamanda, ölmüş babanın ruhunu şad etmek için bir hayır işine girişmek veya sadaka vermek gerektiğini bildirir.
Rüyada ölmüş babayı diri görmek ise, rüya sahibinin iş hayatında büyük başarılar elde edeceğine, hayallerini gerçeğe dönüştüreceğine ve çok büyük iş projelerine adım atacağına delalet eder. Bu rüya, kişinin tüm girişimlerinden başarıyla çıkacağına, elde edeceği kazançların ve paraların çok büyük olacağına, aynı zamanda yöneticiler tarafından terfi alarak daha yüksek bir mevkiye yükseleceğine işaret eder. Bu rüya, başarıların ve mutluluğun artacağı bir döneme gireceğini müjdeleyen hayırlı bir rüyadır. Rüyada ölmüş babayla konuşmak, rüya sahibinin duygusal bir boşluk içerisinde olduğunu ve içindeki sıkıntıları, korkuları ya da üzüntüleri başkalarına açma isteği duyduğunu gösterir. Bu rüya, kişinin hayatındaki bazı olumsuzluklarla baş etmekte zorlandığını, duygusal anlamda yıprandığını ve huzuru bulmak için bir çıkış yolu aradığını ifade eder. Rüya sahibi, bu dönemde duygusal destek ve rahatlama ihtiyacı hissediyor olabilir. Eğer rüyada babayla keyifle ve gülerek konuşuluyorsa, bu rüya, yaklaşan bir rahatlama sürecinin işareti olabilir. Kişi, bir sorunu çözdükten sonra ferahlamış, rahatlamış ve huzura kavuşmuş hissedebilir. Bu durum, içsel bir dengeye ulaşmak ve ruhsal olarak sakinleşmek anlamına gelir. Bu tür bir rüya, kişinin iç huzurunu yeniden kazanacağına ve olumsuz duygularını geride bırakacağına delalet eder. Rüyada ölmüş anneyi görmek, genellikle rüya sahibinin, annesinin ruhu için dua etmesi ve hayır işlerinde bulunması gerektiğine işaret eder. Bu tür rüyalar, ölen kişinin manevi huzuru için yapılacak bir iyiliğe veya sadakaya işaret eder. Aynı zamanda, rüyayı gören kişinin, kaybettiği annesinin yokluğuna hala alışamadığı ve bu kaybın hayatında derin bir etki yarattığı anlamına gelir. Kişi, içsel olarak hala annesinin yokluğunu hissediyor ve bu kaybı kabul etmekte zorlanıyor olabilir. Eğer rüyada ölmüş anne gülerken görülürse, bu rüya annenin ruhunun huzurlu ve mutlu olduğuna delalet eder. Annenin mezarında rahat uyuduğu, ruhunun şad olduğu ve ahiret hayatında rahat bir şekilde dinlendiği anlamına gelir. Rüya, aynı zamanda kişinin annesinin ruhunun özgür olduğunu ve artık acı çekmediğini, onun mutlu olduğunu gösterir. Bu tür bir rüya, rüya sahibine de bir rahatlama ve huzur mesajı verir, kaybettiği sevdiklerinin artık huzur içinde oldukları anlamına gelir. Rüyada ölmüş anneyi hasta görmek, genellikle kötüye yorulur ve hayırlı sayılmaz. Bu rüya, rüya sahibinin şanssızlık ve mutsuzluk yaşayacağına, hayatta karşılaşacağı zorluklara işaret eder. Ayrıca, ölen kişinin gözünün açık gitmesi, ruhunun azapta olduğu anlamına gelir. Rüya sahibine, ölmüş kişiye dua etmesi ve manevi anlamda ona hayır işlemesi gerektiği hatırlatılabilir. Rüyada ölmüş anneyi tekrar ölmüş görmek ise güzel bir şekilde yorumlanır.
Bu rüya, rüya sahibinin sıkıntılarından, dertlerinden kurtulacağına, huzura ve esenliğe kavuşacağına delalet eder. Kişi, yaşadığı sorunların çözümünü ve hastalıklarının şifasını bulacak demektir. Rüyada ölmüş anneyi öpmek, annesinin ruhu için sevap işlemek, sadaka vermek veya hayır yapma ihtiyacına işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin annesinin ruhuna niyet ederek iyilik yapması gerektiğini hatırlatır ve ona dua etmesi, manevi bir katkıda bulunması gerektiğine delalet eder. Rüyada ölmüş anneyi sırtında taşımak, rüya sahibinin hayırsız ve nankör bir kişi ile karşılaşacağına işaret eder. Bu kişi, rüya sahibine zarar verebilir ve ondan büyük bir nankörlük görebilir. Rüya, kişinin yemeyip yedirdiği, içmeyip içirdiği ya da uğruna çok şey yaptığı bir kişiden zarar görmesi anlamına gelir. Bu rüya, dikkatli olunması ve güvenilmez kişilerden uzak durulması gerektiği konusunda bir uyarıdır. Rüyada ölmüş eşini görmek, genellikle bilinçaltı bir yansıma olarak yorumlanabilir ya da ölmüş eşin, kişiden dua beklediğine işaret eder. Bu rüya, bazen yakın zamanda alınacak sevindirici bir haberi simgeler. Aynı zamanda kıymetli bir hediye alınacağına da delalet edebilir. Diğer yandan, bu rüya hane içindeki anlaşmazlıkların ve sıkıntıların sona ereceğine, akrabalarla ilişkilerin güçleneceğine işaret eder. Eşin ölü olsa da, onun varlığıyla hane içinde sevgi ve huzurun artacağı, aile üyeleri arasında daha güçlü bağların oluşacağına delalet eder. Rüyada ölmüş dedesini görmek, genellikle kişinin dedesi için dua etmesi ve mezarını ziyaret etmesi gerektiğine işaret eder. Bu rüya, dedenin ruhunun huzur bulması için yapılan duaların önemini vurgular. Aynı zamanda, rüyada ölmüş birinin canlı olarak görünmesi, sevilen bir kişinin geleceğini ve yakın zamanda ağırlanacak bir kalabalığı simgeler. Eğer rüyanızda ölmüş dedenizi temiz kıyafetler içinde görüyorsanız, bu onun ahiretteki mekanının iyi olduğuna işaret eder. Ancak, eğer dedeniz kirli veya pis kıyafetlerle görülüyorsa, bu kaybettiğiniz sevdikleriniz için daha fazla hayır işlemeniz ve dua etmeniz gerektiğini bildirir. Bu tür rüyalar, sevdiklerinizin ruhlarına faydalı olabilmek için daha fazla iyilik yapma ve dua etme gerekliliğini anlatır. Rüyada ölmüş dedenin dirildiğini görmek, genellikle karşılaşılacak bir düşmanlığa veya haksızlığa işaret eder. Bu rüya, kişinin çevresindeki dost veya arkadaşlarından gelebilecek zararlara karşı dikkatli olması gerektiğini bildirir. Özellikle, çevrenizdeki bazı kişilerin size karşı iyi niyetli olmadığını fark etmeniz anlamına gelir. Aynı zamanda bu rüya, yapılan haksızlıkları ve iftiraları fark edip, zamanla affetmeye yönelmeniz gerektiğini de vurgular. Bu durum, kişiyi olgunlaştıran ve ruhsal olarak büyüten bir süreç olarak da yorumlanabilir.
Rüyada ölmüş birinin dirilmesi, bazen eski meselelerin tekrar gündeme gelmesi, ancak sonunda bu olayların affedileceği ve içsel huzura ulaşılacağına işaret eder. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız ve ayrıntılı bir yorum istiyorsanız, rüyanızı lütfen siz de yorumlara ayrıntılı olarak yazın. Rüyanızı yorumlamak için hep burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.